Evet arkadaşlar. Şık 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 şık. Arkadaşlar şu an tatil için yola çıkmış bulunmaktayız. Saat üçü çeyrek geçiyor. Siz kafayı mı yediniz diyebilirsiniz. Evet, biz kafayı yedik. Evet arkadaşlar, şaka bir yana saat üçü çeyrek geçiyor. Yola çıktık. Şimdi bizimkileri almaya geçiyoruz. Bizimkileri aldıktan sonra yola doğru çıkacağız. Neden bu saatte çıktık? Bugün cuma. Hem cuma trafiği hem de İstanbul'dan erken çıkalım, erken yol alalım. Bir günümüz boşa gitmesin dedik ve yola koyulduk. Hadi bakalım, size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk yolculuğumuz Fethiye. Fethiye'de bir gün konakladıktan sonra Kalkan Kaşı tarafına doğru geçeceğiz. Ee, bu tatilimizi ailemizle yapıyoruz. Yanımda e, sevdiğim abim, e, eniştem var, ablamın eşi. Güzel e, içeriklerle birlikte bu videoda sizlerle beraber olacağız inşallah. Ee, biz yolumuza tekrardan düşelim. Kısa bir mola vermiştik kahvemizi içmek için. Kahvemizi içiyoruz. Kahvemizi içtikten sonra tekrardan yola... Oha oğlum, iki yüz on dört yüz seksen sekiz altmış otuz iki.
Şöyle evli mutlu çocuklu.
Seni kırmışlar yarim, ağlamazdın hep gülerdin. İçmezdin bu kadar çok, ellerin titremezdi ben bilirim o. Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım.
Aydın mı burası abla? Köyün adı ne?
Aydın köyleri burası. Biz Germencikliyiz.
Aydın köyündeyiz. Yol kenarında ablamızın yanına uğradık. Taze incirleri daha yeni toplamış.
Elimde
Bak ablamın eli daha böyle yapış yapış yeni. Taze taze incir alıyoruz.
bak büyük incirler var. Yok değil. Onu da yirmi beşi veriyor.
Evet arkadaşlar, Fethiye'deyiz. Ben geçen sene keşfetmiş olduğum bir e, Fethiye'de pizzacı var. E, geçen sene buraya üç dört kere geldim. üç dört seferde e, Kalkan tarafına geldim daha doğrusu. Kalkan tarafına gelmeme rağmen Fethiye'ye uğrayıp bu pizzacıdan muhakkak pizza yedim. Çünkü ilk yediğim günden itibaren efsane çok beğendim. Çok da güzel pizzaları var. E, buranın ismi de Pizza Jobs. E, Serhat abiyi de bugün getirmek istedim. Serhat abi de pizzayı çok seviyor ve kendi evde de falan da yapıyor. E, şimdi bir tatlarına bakalım. Tatlarına baktıktan sonra onunla bir fikirlerini alacağım. E, pizzalarımız güzel. Biz yemeğe duralım. Sonra da bir değerlendirmesini yapalım. Şöyle, ben her seferinde buraya geldiğimde farklı pizzalar söylüyorum. Hepsinin çünkü tatlarına e, bakmak istiyorum ve yemek istiyorum. E, şurada pastırmalı şeyimiz var. Pizzamız var. Burada margaritamız var. Burada sucuklu, e, cheddarlı, mısırlı bir şeyimiz var. Mantarlı var. En dipte de karışık pizzamız var. Hepsinin böyle farklı farklı tatlarına bakarak güzel bir tat yapıyoruz. E, ben her yediğimde bir kez daha wow diyorum. Abi sence ne diyorsun?
Kesinlikle çok iyi. Bugüne kadar yediğim en başarılı pizza çeşitleri.
Abi sen konuş, ben devam edeyim, olur mu? <laughs>
Afiyet olsun. Yani olması gerektiği gibi yapmışlar pizzayı. Kesinlikle sosları, peyniri, hamuru harika. Büyük ihtimalle durum buğdayından kullanıyorlar. Ve pişirme fırınları da çok iyi.
Evet abi, evet.
<laughs> Senin sormak istediğin bir şeyler varsa ben sana pizza ile ilgili yardımcı olmaya çalışayım.
Abi şöyle.
Aslında bu mesela pizza ilginç bir bilgi vereyim sana. İtalyanların değil abi. İtalyanlar çökmüş bizim bu Yunanistanların baklavaya çöktüğü gibi.
Abi Mahsunların olabilir mi?
Evet, Adana Şark sofrasını, Adana Şark sofrası masum bunu bir üstüne bir Adana dürüm koyarak.
Adana Şark Sepeti Mahsun. <laughs> Abi onlar da yapıyor. Onlar da pide hamurunla yapıyor. Ben şöyle tam bilgi bil- bilmiyorum ama sen biliyorsan hem biz öğrenmiş oluruz hem de seyircilerimiz de, bizi izleyenler de öğrenmiş olur.
Abi İtalya, İtalya Osmanlı sömürgesi altındayken e, Osmanlı askerleri tarafından aslında bizim bu bildiğimiz e, açık pideleri görüp onu kare şeklinde, zaten ilk pizzalar yuvarlak değil, kare şeklinde e, çeşitli işte üstüne kaşar peyniri falan sonradan aslında mo- yani kullanılan mozzarella peynirin de mesela İtalyanlar sadece yüzde yirmisini üretiyor.
Yuvarlaklıkları mıymış?
yüzde sekseni Amerika Birleşik Devletleri üretiyor. Pizza Amerika Birleşik Devletleri'nde daha çok tüketiliyor. Ekim ayı Amerika Birleşik Devletleri'nde pizza ayıdır. Aslında birçok ülkede de Ekim ayı pizza ayıdır.
Ya İtalya'ya mal olmuş. Niye işte? E,
İstanbul'da böyle bir mekan açar mıyız?
neden olmasın?
Ben ilk geldiğimde dedim ki pizza yedikten sonra
Ama konsept çok iyi. Bir de şöyle bir durum var tabii, bu birazcık e, tercih meselesi ama pizzayla bira e, muazzam bir cipstir aslında. Yani biz bıraktık artık.
abi biraya karşıyız. Aynen bıraktık.
Evet, biz bıraktık ama burada mesela o konsepti yakalamışlar.
Biz hiç başlamadık zaten.
Çok iyi olmuş. Mesela oraya Efes'in dolabını koymuşlar.
Kola zero.
Harika. Tabii bizim şeyimiz belli ama bu tarz bir konsept olur mu? Olur. Zaten aslında pizza zaten bir meze gibidir yani aslında.
Ben ilk geldiğimde sordum bu arada. Verir misiniz dedim, vermediler.
Harika. Ben otuz beş yaşındayım. Evde kendim de pizza yapıyorum ya da
Abi bu arada güzel pizza yapar. Bir gün seninle pizza yapalım mı?
şu, e, evet. Yemeği, evet, tamam.
Kanalda bir gün pizza yapıyoruz. yüz like'a pizza yapıyoruz Serhat abiyle.
Pizza yapalım. Ee, çoğu yerde de denerim. Özellikle yerim, severim yani. Ee, tatmak için de çoğu yerde yedim ama burası gerçekten çok başarılı bir yermiş. Pizza Job tarzlarını da çok beğendim.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Mükemmel.
Cans. Getirdiğimden beri öve öve bir hal oldu. Çok iyi diyor. Ben bunun üzerine pizza yemedim diyor.
Kesinlikle.
Bera Bahadır Özdeniz'e gezmek bir ayrıcalıktır. Değil mi? Nice.
Nice.
Paşam sence pizza nasıl?
Ben çok beğendim. Yediğim pizzaların en güzellerinden biriydi. Hamurunu çok beğendim. İnce olması çok güzeldi. Onun dışında
Benimki mi bu mu? Benim pizzalarım mı bu pizza mı?
Doğruyu söyle ama.
Doğruyu söyle.
seninki daha güzel.
<laughs> Yalan, net yalan söylüyorsun.
Göreceğiz videolarda.
Seninkisi daha iyi.
Bu daha iyi değil mi? Şu aramızda aramızda.
Hayır, seninkisi daha iyi.
Evet, ben babası olduğum için.
Evet.
Evet, ben babası olduğum için beni, beni seçti ama tabii ki de Pizza Jobs.
Seni seçti ama tabii ki de tabii ki de bu pizza daha iyi. Bitirdik gibi bir şey ya.
Masayı öğüttük zaten.
Devamı gelir mi?
Videoda olmaz.
<laughs>
<laughs> Serhat Bey yanımızda. Ama ver ya şöyle güldür güldür. Burak tamam Burak diyor. Bilal abi diyor. Bilal, Bilal.
Evet, burayı kesiyoruz. <laughs>
Aa bu Bera değil mi ya? Sen o değil misin?
Evet evet. Fethiye sahilinde pizza yedikten sonra eritme yürüyüşleri yapıyoruz. Eritebilir miyiz?
Biz bu Pizza Jobs'u bir yerde gördük, bir yerde gördük. Yaptık, internetten açtık. Londra ve Dubai'de varmış abi sadece. Görmemişiz.
Baktın mı?
Baktık evet abi.
Ben ben gitmedim Londra ve Dubai'ye.
Evet ben de Londra ve Dubai'de varmış.
Beraber gider miyiz? Bin like'a.
Bin, bin like'a uçak.
<laughs> Herkese günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Fethiye'de ikinci günden kalktık, hazırlandık. Şimdi Ölüdeniz'e doğru gidiyoruz.
Bizi bugün neler yedireceksin Bera?
Bugün bakalım Ölüdeniz'de güzel bir beach'te yüzeceğiz inşallah.
Arkadaşlar ekip toplandı. Ölüdeniz'e doğru yolu çıkıyoruz. Bir el sallayın bakalım. Harikasınız be. Bana bugün nazar değdi ya. Sabahleyin kalktığımda her yerim ağrıyordu. Ya klimadan, arabada anlamadan da klimayı çok açıyorum. Belki ondan ötürü de çarpıldım. İlaç falan içtim. Bir de kahve üzeri limon yaptım. Biraz karnım ağrıyordu. Ama şimdi iyiyim. Çünkü ekiple beraberim. İyi olmak zorundayım. Ekipten bir kişi kötü olursa tüm ekip kötü olur. O yüzden iyi olacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Efe Fırını bazlama dükkanındayız. Buranın bazlaması çok güzelmiş. İnternette de güzel yorumları vardı. Bir gelelim bakalım dedik. Hadi gidip bakalım. Evet, bazlama tostlarımız geldi. İki çeşit bazlama tost söyledik. Bir margarita tost, bir de bazlama tost dedikleri. Baz, bu bazlama tost pardon. Bazlama tostun içerisinde sucuk, kaşar, domates, biber, salça var. Bu margaritanın da içerisinde domates, e, kaşar. Başka bir şey var mıydı? Efendim? Başka bir şey yok diye hatırlıyorum. Şimdi tatlarına bakalım. Ben de içecek olarak e, biraz da rahatsızlığım olduğundan ötürü şey söyledim. Narla portakal söyledim vitamin olması açısından. Güzel olacak inşallah. Biz bir tatlarına bakalım. Tatlarına baktıktan sonra tekrardan değerlendirelim. Bazlama tostlarımızı yedik. Fethiye'ye gittik de bir bazlama yemedik dememek için geldik. Güzel burada bir söz var. O sözü söylemiş oldum. Ben tostları beğendim. Ee, margarita biraz daha hafif, sabahları direkt yiyebileceğin tarzda. Bunda biraz sucuk falan biber olduğu için bir tık daha ağır, salçalı falan. Ama tatları güzel, hem tazeler. Ee, ben beğendim. on üzerinden de sekiz buçuk dokuz veririm. Şeyi de çok güzel. Portakalları da çok güzel. Şimdi birazdan da fiyat değerlendirmesi yapalım. Fiyatlar şu şekilde. E, bazlama tostlar e, elli bir lira, kırk yedi lira civarında porsiyonları değişiyor. Yanında da domatesi, e, zeytini, maydanozu falan var. İçecekler de otuz beş lira civarında. Çay da e, üç tanesi yirmi yedi liraymış. üçe bölersek kaç yapıyor?
Üçe bölme abi, ikiye böl, ben tek kişiyim.
Hayır, üç tane çay söylemişiz, yirmi yedi lira tutmuş. üçe bölersek yirmi yediyi üçe böl.
Üç çay yirmi yedi lira mı? sekiz mi dokuz mu? dokuz.
dokuz. Abi bu hesapları kaçırmayın. Pazara geldik arkadaşlar.
Evet, tekrardan beraberiz. Aslında siz videoyu izlerken ufak bir ara gibi vermeyeceksiniz. Ama ben bir ufak bir ara verdim. Yaklaşık bir buçuk günden beri kötüydüm. Dün biraz rahatsızlandım. Hastaneye falan kaldırıldım. Orada serumdu, ilaçlardı. Ee, çok şükür şu an toparladık. Bağırsak paraziti olmuşum. Ee, ilaç falan aldım. Şu an yaklaşık bir yedi sekiz tane ilacım var. Onları alıyorum. Ama şu an düne göre çok çok daha iyiyim. Şöyle hani bu zamana kadar yaşadığım en kötü günlerden biri diyebilirdim. Ufak bir nazar diyelim. Ama şimdi biz eğlencemize, tatilimize devam ediyoruz. Şimdi Kum Tepesi'ne gideceğiz. Kum Tepesi'nde güzel görüntüler çekeceğiz. Hadi bakalım Kum Tepesi'ne. Evet arkadaşlar, Kum Tepesi'ne geldik. Ama maalesef saatten ötürü çok yakalayamadık. Son demlerine doğru yaklaştık. Şu an battı gibi bir şey. Battı hatta. Ee, ama ortam çok güzel. Biz biraz böyle ortamı izleyelim. Size beraber, biz de beraber izleyin. Hadi bakalım. Herkese günaydın. Arkadaşlar biz kalktık saat sekizde. Hazırlandık ettik. Yolumuza çıktık. Şimdi Kekova'ya gidiyoruz. Kekova'da kekolarla buluşacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, şaka bir yana Kekova'ya gidiyoruz. Kekova'da tekne turu yapacağız. Woo!
Elamet geldi. Vuu! De.
Tekne kiraladık. Bugün kuzenlerimiz de buradaymış. Onlar da Kalkan'da, İstanbul'daymış. Biz e, Patara bölgesinde kalıyoruz. Onlarla buluşup e, geçen sene kiralamış olduğumuz Cahit Kaptan'ın teknesini kiraladım. Şimdi güzel bir Kekova turu yapacağız. E, oradan da görüntüler sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım, izleyin. Bam!
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük.
Yanarım, yanarım, aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Aleni aleni yar kırdı kaleni.
Coşalım hop tek hop tek oynayalım, bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım.
Ladies and gentlemen.
Kaşların arasından domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi.
Langıdı langan tam saatte bitti. Arkadaşlar tekne turumuza başladık. Cahit Kaptan'la beraberiz yine. Şimdi yaklaşık bir altı saat tekne turu yapacağız. Bunları da sizlerle birlikte paylaşacağız. Biz gezmeye duralım, siz de izlemeye durun. Hadi bakalım.
Mahkum olmadık biz para pula e baba. Küçük para elde koydum onu kenara. Hasta beni kerata. Mamacita muy bonita dime merhaba. Merhaba. Gel, gel ana onu bana ver ana. Sa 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 salla sana.
Arkadaşlar Koca Kız'dayız. Çok güzel bir denizi var. Tertemiz. Açık mavi bir suyu var. Su soğukluğu güzel, orta. Çok soğuk değil. Çok keyifli. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim.
Abim hayatını Sauron'un peşinde harcadı. Görevi artık benim.
Uyuyorum.
Kışkırtma. Benim yanımda ol.
Ulan! Enişteye işemeceler.
Gibi.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir koya geldik. Burada balıklar çok ufak balıklar. Herkes o yüzden atlamakta tereddüt ediyor. O yüzden hop güm oynayacağız. Ee, kaybeden ilk atlayacak. Devamında sırayla devam ettiriyoruz. Hadi bakalım.
Oo.
Hop.
Berat! Videoya bundan sonra ben de devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Çıkar çıkar.
Evet, kafa ismimiz.
Maalesef kaybettim.
El, elenen ilk isim kafa ismimiz.
Atlamam lazım.
Hadi devam. Oo.
Hop.
Atlıyor hadi. <laughs> Evet. Oo. Bir daha. Oo.
Hop.
Aa!
Allah. Son ikimiz kaldık kaldık.
Hadi bakalım. Oo.
Hop.
E, kim atlıyor şimdi? İkimiz de atlıyoruz o zaman. Gel buraya, gel buraya.
Buradan buradan.
Gel buraya, git kolunu giy gel.
Yok.
Attın, havanı da attın, ama şimdi intikam aldım.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım.
Kaleköy'e geldik. Kaleköy'de el yapımı dondurma yiyoruz. Çok güzel. Mutlaka tavsiye ediyorum. Tadı enfes. Şimdi bakalım tadına. Her sene geldiğimde yiyorum. Bu sene de gelelim bakalım tadı aynı mı? Of. Nice. Kekova turumuzu bitirmiş olduk. En sonunda Cahit abimizin e, nar ağacının önünden bir tane göz hakkı aldık. Helal etsin artık. Helallik istedik. Keyfime yok diyecek yok. Seni ham yaparım.
Nasıl ısırırsın?
Hap diye.
Her masada varız. Kokteyl konusunda da çok iyiyiz be. Bera Bahadır Özdeniz kokteylleri. Of. Sever misin kokteyl?
Severim.
İçer misin?
İçerim.
Soğuk mu?
Soğuk.
Bana bu. Yeah, sonu yok bu gecenin. Oh, koskoca şehir benim. Bize kavga geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba.
Bundan böyle yolu yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlık var. Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş.
Ah. Bir miktar daha. Aslında tam vurmalıktı da hadi.
Evet, Hünkâr'dayız. Hünkâr'a geldik. Ee, bunun Ali Nazik'ini çok seviyoruz. Eti güzel, hiç kokmuyor, yumuşacık, lokum gibi. Sarma beytisi çok güzel. Bir de yatsı döneri var. Yatsı dönerinden yağsını güzel söyledik. Hepsinin tatlarına bir bakalım. Hmm. Etle çok arama olmamasına rağmen gerçekten lokum gibi tadı var. Şimdi sarma beytimize bakalım. Enfes. Bir de dönere bakalım. Kalkan tarafına gelirseniz mutlaka öneririm.
Burada seninki mi daha iyi çıkar acaba?
Hünkâr. Giderken sağda, dönerken solda. Şimdi dönerimizi de yaptı.
İyi yani.
Başarılı. Hadi ben yiyeyim. Kendime nazar boncuğu almam lazım. Nazar değmemesi için.
Ne kadar komik.
Oha, gel gel bir şey göster. Çok iyi değil mi?
Evet. Kalkan'dayız. Kalkan'da gece kulübü var. İki tane yan yana. Geçen sene çok gitmek istedik Emre ile. Ama eşlerimiz izin vermedi. Emre kanka ben izni aldım. Bugün tek başıma. Pardon. Eniştemle beraber. <laughs> Eniştemle kulübe gidiyoruz.
Sabote etmeye geldim seni.
<laughs> Çok güzel koku geliyor. Ya çok minno.
İsteyene.
Oldu. Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz.